Derin dondurucumuza koyacağımız bamyalarımızı nasıl şoklayacağımızı ve nasıl buzdolabı kokusu gelmeden uzun süreli tüketebileceğinizi göstereceğiz şimdi. Kaynamış olan suyumuzun içerisine birkaç adet limon tuzu ekliyoruz. Kaynamış olan suyumuzun içerisine şimdi bamyalarımızı ekliyoruz ve yaklaşık 3 dakika pişireceğiz. Bamyalarımız kaynarken şoklama işlemi için ben de soğuk suyumu içerisine 2 kalıp buz ekliyorum. Bamyalarımız kaynadı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları direkt bir kevkir yardımıyla şoklama işlemini yapıyoruz. Buzlu suyumuzun içerisine ekliyoruz. Tüm bamyalarımızı buzlu suyumuza ekledik. Böyle de 2-3 dakika daha bekledikten sonra süzme işlemini alacağız ve sonrasında buzluğa koyabileceğiz buzdolabı poşetleriyle. Şu anda süzme işlemini yapıyoruz. Şöyle. İstediğiniz miktarda soğumuş olan bamyalarımızı böyle bu şekilde poşetliyoruz. Şimdi size nasıl havasını alındığını göstereceğim. Pipeti geçiriyoruz. Şu şekilde poşetimize ve yaptıktan sonra gördüğünüz gibi tamamen çektikten sonra ağzını bağlayıp buzluğa atıyoruz.